Mihemed, 1928 yılında dünyaya geldi. 1928 senesinde Mardin'e bağlı Kerboran ilçesinden Kamışlo'ya göç etmek zorunda kaldı. Dengbejliğe başlamasında dengbej olan babası Süleyman'ın etkisi büyüktür. Divan ve gecelerde boy gösterdi ve kısa zamanda sesiyle tanınır oldu. Dengbejliği babasından miras alan Dengbej, o yılları şöyle dile getiriyor: Biz ne zaman evde toplanırsak babam bizim için kılamlar söylerdi. Biz de büyük bir hayranlıkla dinlerdik. Ben de dengbejliği babamdan öğrendim. İlk olarak 10 yaşında kılamlar söylemeye başladım. Babam kapının arkasından gizlice beni dinlerdi. Bir gün geldi, bana dedi sen dengbejliği seviyorsun fakat eğer kendini kılamların içinde bulmazsan dengbejlik yapamazsın. Babam sesimi çok beğeniyordu ve benim devam etmemi istiyordu. Ben de bu mirası çocuklarıma aktarmak istiyordum fakat ne yazık ki çocuklarım istemedi. Bu beni çok üzdü ama zorla da birini dengbej yapamazsın. Bunun için istek ve duygu lazım. O, Mihemed Şeho, Abdülkadir Süleyman, Mahmud Ali Şakir, Ramazan Hermeşi, Ahmed İsa ve Sait Gabari gibi isimlere hocalık yaptı, onları yetişmesine yardımcı oldu. Mihemed, dengbejlik geleneğinin mutlaka yaşatılması gerektiğini belirterek şöyle diyor: Dengbejlik Kürt toplumu için ekmek ve su kadar önemli bir şey. Eğer bir ağaca su vermezsen o ağaç kuruyup gider. Halkımız da bu ağaca her zaman su versin ve dengbejlik ağacının kurumasına izin vermesin.